Aşağıda üzerlerinde farklı birer kesir yazılı olan üç tane kırmızı, üç tane ise mavi renkli top verilmiştir. Kuzey bir tane kırmızı ve bir tane mavi top alıp üzerlerinde yazan kesirleri çarpıyor. Kuzey'in bulduğu sonuç en çok kaçtır? O zaman en büyük sayıları çarpmamız gerekir, sonucun en büyük bulunması için. Şimdi kesirlere bakıyorum. iki bölü beş mi daha büyük, üç bölü dört mü daha büyük, dört bölü beş mi? Hmm, burada üç bölü dört ile dört bölü beş kafamı karıştırıyor. Gelin burada paydaları eşitleyelim ve hangisinin en büyük olduğunu bulalım. Yani burayı dört ile, burayı beş ile, burayı da yine tekrar dört ile genişlettiğimde birinci kesrim ne gelecek? sekiz bölü yirmi. İkinci kesrim on beş bölü yirmi. Üçüncü kesrim on altı bölü yirmi. O zaman buradaki en büyük sayı, kırmızıların arasındaki en büyük sayı dört bölü beş. dört bölü beşi almam gerekir. Peki mavilerden de yine en büyüğü alacağım. Hangisi en büyüktür burada? yedi bölü iki mi, yedi bölü üç mü, yedi bölü dört mü? Payı eşit olan kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktü. Yani yedi bölü ikiyi almam gerekir. Ardından varsa sadeleşenler sadeleştirelim. dört ile iki sadeleşir. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki. Sonra çıkan sonuçları payı payla, paydayı paydayla çarptığımda iki kere yedi on dört, beş kere bir beş. O halde cevabım on dört bölü beş yani B şıkkıdır. Aşağıda üzerlerinde farklı birer kesir yazılı olan üç tane kırmızı, üç tane ise beyaz top verilmiştir. Çağan bir tane kırmızı ve bir tane beyaz top alıp üzerlerinde yazan kesirleri çarpıyor. Çağan'ın bulduğu sonuç en az kaçtır? Şimdi burada en azı sormuş bize. Ee, o zaman en küçük kesirleri seçmemiz gerekir. Peki bu kesirlerden hangisi en küçüktür? üç bölü yedi mi, dört bölü beş mi yoksa beş bölü yedi mi? Ben bunu böyle anlayamıyorum. O yüzden payda eşitlemem gerekiyor. beş ile yedi ile ve yine beş ile payda eşitlersem beş kere üç on beş bölü otuz beş geliyor burası. dört kere yedi yirmi sekiz bölü otuz beş. beş kere beş yirmi beş bölü otuz beş. Şimdi baktığımda sıralamayı daha rahat yapabiliyorum. Bunlar arasında en küçük kim? üç bölü yedi. Çünkü onu genişlettiğimde on beş bölü otuz beş geliyor. Diğerlerinden küçük çıkıyor. O zaman en küçük kesri alacağım kırmızılardan üç bölü yedi. Peki beyazlardan en küçük kesir kimdir? beş bölü iki, beş bölü üç, beş bölü dörtten hangisidir? Tabii ki de pay, payı eşit olan kesirlerde paydası büyük olan daha küçüktü. Burada beş bölü dördü almam gerekir. Şimdi burada sadeleştirme yapabileceğim bir ifade yok. O zaman payı payla, paydayı paydayla çarpmam lazım. üç kere beş on beş, yedi kere dört yirmi sekiz. Cevabım on beş bölü yirmi sekiz yani C şıkkı gelir.
Hafta sonu ailesiyle birlikte A V M'ye giden Ali, A V M'nin oyun parkını oynamaya karar veriyor. Tüm oyun alanlarını gezen Ali en çok trambolinde zıplamayı sevmiştir. Bu parkta bulunan iki farklı trambolinden birincisi zıplayan kişiyi zıplanılan yüksekliğin dört bölü üç katı, ikincisi ise beş bölü dört katına çıkarmaktadır. Ali üç metre yükseklikten önce birinci tramboline, ardından da çıktığı yükseklikten ikinci tramboline atlarsa kaç metre yükseğe kadar çıkabilir? Şimdi önce birinci tramboline atlıyor üç metre yüksekten. Birinci tramboline atladığında evet yüksekliğinin dört bölü üç katı kadar yükseliyor. O zaman üçü ne yapacağız? dört bölü üç ile çarpacağız. üçler burada sadeleşecek. Yani dört metre yükselecek Ali. Ali dört metre yükseldikten sonra şurası dört metre. İkinci tramboline atlıyor. İkinci trambolin de yüksekliğinin beş bölü dört katına çıkarıyor onu. O zaman dört ile beş bölü dördü çarpmam lazım. Yine burada dörtler sadeleşecek. O zaman Ali son durumda beş metre yükselecek. Cevabım C şıkkı. Hafta sonu ailesiyle birlikte A V M'ye giden Arda, A V M'nin oyun parkında oynamaya karar veriyor. Tüm oyun alanlarını gezen Arda en çok trambolinde zıplamayı sevmiştir. Bu parkta bulunan iki farklı trambolinden birincisi zıplayan kişiyi zıplanan yüksekliğin üç bölü iki katı, ikincisi ise dört bölü üç katına çıkarmaktadır. Ali iki metre yükseklikten önce birinci tramboline, ardından çıktığı yükseklikten ikinci tramboline atlarsa kaç metre yükseğe kadar çıkar? O zaman ikinin üç bölü iki katını alacağız önce. Ne kadar yükseğe çıktığını bulacağız. Sonra elde ettiğimiz yüksekliğin de dört bölü üç katını alacağız. Son durumda çıktığı yüksekliği bulmuş olacağız. Yani ikinin üç bölü iki kuvve, üç bölü ikisinin dört bölü üçünü bulmamız gerekiyor. O zaman burada sadeleşenleri bir sadeleştirelim. İkiler gider, üçler gider. O halde Arda'nın son çıktığı yükseklik dört metredir. Cevap C'dir. Bir şehirde dolmuşların yol güzergahında duracakları durak isimleri eşit aralıklı sayı doğrusunda aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Aşağıdaki tabloda dolmuşa binen bazı yolcuların bindikleri ve indikleri duraklar belirtilmiştir. Yol güzergahının belirtildiği sayı doğrusu üzerinde başlama noktası sıfır, bitiş noktası bir olarak kabul edilirse her durak bir kesre denk gelmektedir. Hakan'ın dolmuşa bindiği durak ile Harun'un dolmuştan indiği durağın karşılık gelen kesirlerinin çarpımı kaçtır? Şimdi o zaman sıfır ile bir arasını kaç eşit parçaya bölmüşüz bir ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Peki Hakan'ın dolmuşa bindiği durak, Hakan'ın dolmuşa bindiği durak neresi? Sanayi Caddesi. Sanayi Caddesi'nin başlangıç noktasına olan uzaklığı üç birim olduğu için biz bunu üç bölü dokuz olarak ifade edebiliriz. Devam edelim. Harun'un dolmuştan indiği durak, Harun'un dolmuştan indiği durak üniversite durağı. Üniversite durağının peki kesrini bulalım. altı bölü dokuz gelecek o da. Bizden üç bölü dokuz ile altı bölü dokuzu çarpmamızı istemiş. Şimdi burada payı payla paydayı paydayla çarpabiliriz. Sıkıntı yok. Çarpalım direkt. Sonra sadeleştirme yapabiliriz. İkisi de dokuza bölünürler. dokuza böldüm iki, dokuza böldüm dokuz. Cevabım iki bölü dokuz yani beş. Bir şehirde dolmuşların yol güzergahında duracakları durak isimleri eşit aralıklı sayı doğrusu üzerinde aşağıda gösterilmiştir. Tabloda dolmuşa binen bazı yolcuların bindikleri ve indikleri duraklar belirtilmiş. Yol güzergahının belirtildiği sayı doğrusu üzerinde başlama noktası sıfır, bitiş noktası bir olarak kabul edilirse her durak bir kesre denk gelmektedir. Yeliz'in dolmuşa bindiği durak, Yeliz'in dolmuşa bindiği durak Atatürk Caddesi ve Şeyma'nın dolmuştan indiği durak, Şeyma'nın dolmuştan indiği durak da A V M yani şurası. Bu duraklara karşılık gelen kesirlerin çarpımı kaçtır? Hemen sıfır ile bir arası kaç eşit parçaya bölünmüş bir bakalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Peki burada e, Yeliz dört bölü dokuz. Yeliz'in kesri dört bölü dokuz. Şeyma'nın kesri beş bölü dokuz. Bunları çarparsam dört ile beş çarptım yirmi, dokuz ile dokuzu çarptım seksen bir. Cevabım yirmi bölü seksen bir yani C. Bir matematik öğretmeni sınıfta aynı boyutlardaki şeffaf kesir kağıtları, kartlarını kullanarak kesirlerde çarpma işlemini modellemektedir. Kartlardan biri yatay, diğeri dikey konuma getirilerek köşeleri çakışacak şekilde üst üste yerleştirilir. Elde edilen şekilde kartlardaki boyalı bölgelerin üst üste gelmesiyle oluşan bölge çarpma işleminin sonucunu modeller. Örneğin üç bölü altı çarpı bir bölü dört işlemi modellenmiş ve yukarıdaki kartlardan dört farklı kesir kartından hangi ikisi ile yapılan çarpma işlemi modelinde üç bölü sekiz kesri elde edilir. Önce biz bu, bunların kesirli ifadelerine bir bakalım. Boyalı alanlar, iki alanı boyamışız. bir, iki, üç, dört, beş alan boyasız. O zaman biz burada iki bölü yedi diyebiliriz. yedi birimden ikisi boyanmış. Buna bir bölü iki diyebiliriz. Buna iki bölü üç diyebiliriz. Buna da üç bölü dört diyebiliriz. Şimdi burada bir ve ikinci kartı çarparsam iki bölü yedi ile bir bölü ikiyi çarparsam İkiler sadeleşir. Sonucum ne gelir? bir bölü yedi gelir. Yani C şıkkını elemiş oldum. Başka burada kime bakabilirim? iki ve üçüncü karta bakabilirim. bir bölü iki ile iki bölü üçü çarparsam bir bölü iki çarpı iki bölü üç. İkiler sadeleşir yine. Buradan bir bölü üç gelir. Yine sekiz, üç bölü sekizi elde edemedim. O zaman iki ve üçüncü kartı da eledim. bir ve dördüncü karta bakalım. iki bölü yedi çarpı üç bölü dört. Burada e, iki çarpı üçten altı, yedi çarpı dörtten yirmi sekiz gelir. Sadeleştirirsek ikisi de ikiye bölünürler. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm on dört. üç bölü on dört geldi. B şıkkını da eledim. Son olarak iki ve dördüncü kartlara bakarım. iki ve dördüncü kartlara baktığımda bir bölü iki ile üç bölü dördü çarpmam gerekiyor. Payı payla, paydayı paydayla çarptığımda üç bölü sekiz kesrini elde ederim. Cevabım D şıkkı. Bir matematik öğretmeni sınıfta aynı boyutlardaki şeffaf kesir kartlarını kullanarak kesirlerde çarpma işlemini modellemektedir. Kartlardan biri yatay, diğeri dikey konuma getirilerek köşeleri çakışacak şekilde üst üste yerleştirilmiştir. Elde edilen şekildeki kartlarda boyalı bölgelerin üst üste gelmesiyle oluşan bölge çarpma işleminin sonucunu modeller. Örneğin yukarıda üç bölü altı bir bölü dört işlemi modellenmiştir. Yukarıda verilen dört farklı kesir kartından hangi ikisiyle yapılan çarpma işlemi modelinde iki bölü beş kesri elde edilir? Önce kesirleri yazalım. bir bölü dört, iki bölü üç, üç bölü beş ve bir bölü iki. Şıklara gidelim. bir ve ikinci karttaki kesirleri çarparsak, yani bir bölü dört ile iki bölü üçü çarparsak iki bölü on iki elde ederiz. iki bölü on ikide sadeleştirirsek bir bölü altı, iki bölü beş gelmez. Eledik. iki ve üçüncü karta bakalım. iki bölü üç ile üç bölü beş çarpıyoruz. üçler sadeleşir. iki bölü beş gelir. Aradığım cevap B şıkkıdır.